Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bu maç neler yapacağız. Hadi bakayım, enerjileri basın. Altın koridoru yukarıda. Adam blues'unu alacak, redine koşacak. Hatta var ya, yengeci bile gelebilir, dur. Yengeci pusu atalım. İleriden de pusabilirim. Lan oğlum adam red başlamış, gel lan buraya. Oğlum ne kadar çok hasar yedim lan. Oha. Öldüm kardeşim, öldürün. <laughs> Öldürün kardeşim. Bu neymiş lan? Çabuk blues'una koş, çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Onu ona aldıramam. Teşekkürler. <laughs> Şu an adamı bir sinir bastı. Bekle. İzle şimdi. Ne yapıyorsun? Lemot. Bunu da çal. Bunu da, bunu da, bunu da. Güzel. Onu da çaldım. <laughs> Lan dur. Dur sakın. Bekle. Dönen Selena saldırısı. Nice kardeşim, ilk kanı alıyor. Blue'yu çalıyor. Küçük ormanı çalıyor. Bu çocuk daha ne yapsın? Hatta durun. Kaşınacağım. Ölmeyin. Çok güzel oğlum be. Vallahi mükemmel başladık ha. Adamın bütün ormanını çaldık. 2 tane de kill'le başladık. Daha ne olsun arkadaşlar. Hemen redimizi alalım. First'le oynayalım. Şu an çok öndeyiz. Blue'uma gitmeme gerek yok. Zaten Blue'um var. Anladınız? Blue'um olduğu için kendi Blue'uma gitmeme gerek yok. Büyük ihtimalle o adam şu an toparlamaya çalışıyor. Oradan da gider üstte oynar. Ve ben ona yetişeceğim bak. O kadar şey yapmama rağmen red'i alıyorum, turtle'ı alıyorum, üstüne Blue'yu alıyorum. Yetişeceğim. Niye? Adam geri kaldı çünkü. O yüzden de gankine yetişebiliyorum. Aha da böyle. Güzel. Leomord yok gerçi ama olsun. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Aa bak buradaymış, gördünüz mü? Gel lan buraya. Sen hayırdır? He? Sen kime artist yapıyorsun? Çık lan. Çık. Terbiyesiz. <laughs> İlk ganki de başarısız oldu. Adam kudurmuştur. Bir şey diyeyim mi? Bunları da keserim ha. Güzel. Bunda bunda bunda. Full agresif. Vur vur. Bekle. Kardeşim öldün. Nice oğlum. Triple kill. İşte bu ya. Şu agresiflik seviyesine bir bakar mısınız? Ne? Bir daha mı tıslayayım? Bekle. Okey. O da olur. Bunu da kes. <laughs> O da olur kardeşim.
Bu da öldü. Güzel. <laughs> Oğlum bak. Karşı takımda olduğunuzu düşünsenize. Kitty bu. Evet bak gördünüz mü işte karşı takımda olduğunuzu düşününce böyle oluyor. Arkadaşlar.
英雄は存在できまい。
Hemen klasik. Sen mi? Bir dakika bak ne yapacağım şimdi. Ben paranoid. Evet olmuş lan, niye söylüyorsun lan? <laughs> Niye söylüyorsun kardeşim? Allah Allah. Ben sizinle bir sırrımı paylaşmışım öyle pik ekranında. Niye söylüyorsun? Ayıp. Üstte oynayabilirim diye düşünüyorum. O yüzden buraya geldim. Onu görmediniz arkadaşlar. <laughs> O stun'ı görmediniz. Kafasına oğlum ama bunu gördünüz bak. Onu gördünüz. Lovastra en iyisi diyor. <laughs> Bütün YouTuber'ların adı geçiyor videoda. Geliyorum Turtle'a takım hemen. O değil de bayağıdır nickimi değiştirip şey yapmıyorum lan. Bir ara yapalım. Özledim o içeriği. Ne yapıyorsun Lemot? Beni özledin mi he? Adam hiçbir şey yapamıyor. Adam her türlü adam bir şekilde düşüyor arkadaşlar. Granger nereye gittin lan oraya? O zaman dur. Ona bir kule altı şöyle. Güzel, başarılı. Onda kalması daha güzel oldu. Geliyorum Turtle'a hemen. Bak durmak yok. Her yerdeyiz. Bütün objektifleri de yapıyoruz arkadaşlar. Dominatör, Ormancı Selena. Bu adam daha ne yapsın? Size soruyorum. 15 skorun 14 pardon <laughs> 11'inde varım. İzle. Yapamadım. <laughs> Adam gelmiyormuş. Ha? Sen ne yapıyorsun? Öleceğim. Base mi attı lan o? Lan oğlum. Gel lan buraya. Eşek. Öldün mü? Öldüm. <laughs> Olsun. Olsun arkadaşlar. Adam base yaptı. Ben de intikamını aldım. Ama siz böyle hareketler yapmayın. Yaptığım şey eşeklik. Bunu bir soracağım. Aklıma takılıyor yoksa. Nick'i koyarken aklıma geldi. Bu bir oyun karakteri benim koyduğum. Ama böyle bir futbolcu vardı gibi aklıma geldi de emin olamadım.
こちらを覗いているのだ。
Adam biliyorsa yazsın bakayım. Siz biliyorsanız yorumlara siz de yazabilirsiniz. Sanki Morin mi? Bir tane futbolcu vardı. Ha bak Jose. Ay, tamam evet o. Öyle yazılmıyormuş ama okey. O zaman sıkıntı yok.
Ben futbolcuların adını çok bilmiyorum. Sadece yazarken aklıma gelmişti. Yemedi. Buralardan bir tısla işte. Bu adam beni gördü mü? Selamun aleyküm tıs. Yine de tıslarım. Fark etmez. Her türlü o adamı avlarım. Yok, o adam safe oynuyor. Vexana diyor ki bu adam tehlikeli. O yüzden adam geride oynuyor. Üçüncü turtle'ımızı da alalım. Aslında bunu almasak olur ama bence sıkıntı yok. Onu ben alamam. Adam çoktan aldı. Kafasını oğlum. Vur kafasına bunu. Vur vur. Güzel. Helal takım. Hadi. Ah lan. Tutabilirmiş ha. Böyle bir saniye geç atsaymışım tutabilirmiş. Bu çakallar ne yapıyor? İkisi bir araya gelmiş. Gel lan buraya. Artistler. Güzel. Bak şuradan şöyle. Yok. Kaçışa bak. Ha? Adamsın oğlum. Vur kafasına. Vur vur. Çok güzel. Bak da adam baş edemiyor. Hemen ittirmeye gidiyor. Çakal. O değil, aşağıyı dümdüz ettiler lan şaka maka. Dikkatli olalım. Adamın yaptığı şey doğru bir şey arkadaşlar. Bakmayın hani dalga geçmiyorum. Granger bana mermi mi attı? Granger sen hayırdır? Tut onu Kaja. Tut oğlum. Kaja'nın ultisi yokmuş. Ne oluyor lan? Çıkış yapıyorum. Giriş yapıyorum. Çıkış yapıyorum. Adamlar çok kalabalık. Bu ne kalabalık? Eyvahlar olsun. Öldük ha. Harbi diyorum öldük. Adam fiske attı. Kaymam yenilenmedi işte. Selena'nın en zayıf anı. Kayması yenilenmezse hiçbir şey yok. Kaçamıyorsunuz. Kötü oldu. Bir de biz eksiktik. Cici yoktu. O yüzden orayı kazanamadık. O değil, adamların takımı güçlü arkadaşlar. Yani ezdik, tokatladık. 22'ye 5 ama adamların takımı güçlü. O yüzden dikkatli olalım. Öldü o Granger. İyisin oğlum. Önde duracak hero'ları var. Arkada onları hayatta tutacak hero'ları var. Vexana, stun, hasar, alan hasarı. Yani bayağı iyi takımları. O yüzden uzatmayalım. Lord'u alalım. Kaja'ya bakması için yazıyorum bunu. Tamam, Nana bakmaya gidiyor, okey. Vexana geldi, dur çık.
Tuttum onu oğlum. Kaç. Kaçabiliyorsan. Da nasıl kaçsın adam? <laughs> Adama kaslı olanlar geldi, adamın kafasına vurdu. Yakaladım. Vur şunu kafaya. Gel lan buraya. Sen nasıl kesersin lan benim nana kankimi? He? Terbiyesiz. Bunu da kes takım. Vur takım. Geri vites yok. Helal takım be. Nice oğlum. Şimdi alabiliriz Lord'u. Zaten oradaki amaç birazcık da bait'ti. Adamlar gelirse. İki seçeneğimiz var. Ya Lord'u alıyoruz. Adamlar gelirse adamlara dönüyoruz. Ama sakın adamlar gelince Lord'a vurmaya devam etmeyin arkadaşlar. Önde olduğunuz maçta adamlara dönmeniz her zaman daha iyidir. Bunu unutmayın. Ama geridesinizdir. O Lord'u almak tek çarenizdir, örnek veriyorum. O zaman Lord'a vurursunuz. Ama az önceki gibi ise adamlara dönüyorsunuz. Oh tamam. <laughs> Orada yakalansaydım satmıştım biliyor musunuz? Oğlum bak onu da tuttum ha. Vallahi gireceğim. Bak takım. Takım neler yaptım. Oğlum öldü mü ya? Oo takım siz gelene kadar. Oho. Helal. Yok etti adam, güzel. Orada çok iyi savaş başlattım ama fark ettiniz mi? Böyle Lancelot gibi kaydım kaydım, aralardan geçtim. Ona daldım, öbürünü tuttum, öbürüne daldım. Yargı dağıttık böyle ha. Öldük ama yani bir sürü bir şey yaptık. O da öldü. İyisiniz oğlum. Helal. Böyle çok öne geçtiğim maçlarda hiç korkusuzca böyle adamların arasına girmeyi seviyorum. Öne geçmediğim maçlarda sevmiyor musun? Seviyorum. Evet, birazcık boş yapmış olabilirim. Ben genel olarak araya girmeyi seviyorum. Böyle dersem daha doğru olur. Böyle adamların böyle üzerinden kayıp kayıp böyle 5 kişinin arasına gireceksin. Oradan ADC'yi çıkaracaksın. Böyle şov yapacaksın. Anladınız mı? Olay o arkadaşlar. Bunu bir alalım. Early game'i iyi geçirince, özellikle de bu maçtaki böyle çok iyi geçirince, takım da iyi oynuyorsa gerçekten sıkıntı çıkmıyor. Baksana adamların yani öyle bir kafasına vurduk ki hala kendine gelemiyor adamlar. Bu ne yapıyor? Alın bunu buradan takım. Çık lan. Çık. Ama bizim ADC öldü. Yolladım oğlum sniper'ı. Kafasına geldi. Dur çık. Okey. 2 tane ulti aldım. <laughs> Güzel. Görev başarılı. Of çok güzel. Şimdi giriyoruz işte. Hasarım nasıl ama? Adam yok oluyor, yok oluyor. Böyle bir dokunuyorum, adam yok oluyor kardeşim.
Bak şimdi. İzle. Kayışları izle. Lancelot gibi kaydım. Tamam çık çık çık. Okey. Bak bunu da kes takım. Çok güzel oğlum be. Selena Show ya. Bunun adı Selena Show. Bitmeden bir kill daha alır mıyım lan? Hadi oğlum. Vallahi tuttum. Bir kill daha geliyor. Nice oğlum. Oğlum 20 kill yapar mıyım lan acaba bitmeden? <laughs> Benim aç gözlüğü görüyor musunuz? Ah lan. Yapamayacağız. Bitir. O tutsaydı denerdim ama tutmadı. Zaten maç bitecek, o yüzden vurdum. GG. Çok eğlenceli maçtı. Harbi diyorum, aksiyon böyle tavan. Böyle başından sonuna kadar full aksiyon. Deli gibi maçtı. Seviyorum. Agresif oynamayı seviyorum kardeşim. Zaten Selena oynuyorsanız arkadaşlar agresif oynayacaksınız. Bu hero'nun olayı bu. Bu şekilde MVP'yiz, hak ettik. Hem de 12.7. Umarım zevk almışsınızdır. Diğer maçımıza geçelim. Seviliyorsunuz. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Hep yeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bu maç neler yapacağız. Dige ne yapıyorsun? Dige çık ya. Sakın bak, sakın gözükme Dige. Sakın. Yazayım bakalım. Gözükmezse sıkıntı yok. Yaptığı şey işimize yarar. Ama gözükürse adamlar basacağımızı anlayacak. Geliyorum. Lütfen gözükme. Görmediler onu. Oğlum beni gördüler ya. <laughs> Hadi. Ha? Oğlum. Tam Digi de kaldı. <laughs> Tamam, görev başarılı. Şunu bir alayım hazır onu atmışken. Araba bak takılıp duruyorum peşime. Oğlum bak kaşınma lan.
私がこのアビスの意志よ。
Ah araba. Ah. Ah ne oldu araba eşeği? Kaçtım. Oh tamam. Blue'umu alayım. Aslında base atsam güzel olabilirdi. Şimdi turtle var. Oğlum alıyorlar, alıyor musun mu?
私が好きなのはイケメンだけよ。
Sen gel.
The enemy has slain the turtle.
Sen gel. Ha.
Have slain an enemy.
Turtle'la oynasam güzel olurdu ama adamı tutmuşken yapıştırdım.
Bekle. İzle. Selamun aleyküm tıs. Oğlum Odette. Bence yine de iyiyiz. Bence sıkıntı yok. Ormancıyı düşürdük. Odette'e yakalanmasak bir de oradan çıksak mükemmel ötesi olurdu. Bak bak bak, harika oynatıyor. Bak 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 bak. Oğlum tavuk taklidi yapamaz olmuşum lan yapmayalı. Oğlum yeni izleyen birisi diyordur ki lan bu adam ne anlatıyor lan? <laughs> Önceden yaptığım bir şey. Yeni izleyen izleyicim hoş geldin. O sanırım ölmüş olabilir. Ama şöyle bir sniper atarsam kafasına gelirse. Oğlum öl. Ya araba. Ulan araba. Delilendim ya adama. Harbi delilendim ha. Tuttu onu. Güzel. Kesecek lan beni. Adam taktı kafayı bana, üstüme üstüme gelmeye çalışıyor sürekli. <laughs> Niye benim ormanımı almaya çalışıyorsun dostum? Sorması ayıptır. Bak bak bak. Bak bak bak. Hele hele. Sanki onun ormanıymış gibi nasıl şey yapıyorlar görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vallahi var ya ayar oluyorum ya. Tamam, Bloom'a illeyen yok. Rahatça alabiliriz. Geliyorum Thamuz. Dayan Thamuz. Yolladım oğlum. Kafasına sayın seyirciler. Tertemiz. Güzel. Tam vaktinde yetiştik. Bunlar aşağı oynuyor. Siz yukarıya oynayın. Ben de mid'e oynayın. Ama Kagura da geldi. Tuttum lan. Go go go. Çok güzel. Tamamdır. Araba geliyor. Eyvah. Lan bana mı geliyor? Oğlum. Lan git. Lan defol git oğlum. Eşek misin? Lan amaç ne? Gel lan buraya. At kafası. He. Allah Allah. Manyak la bu. Tuttu onda takım. Allah kesebilirim de. Ölmeden kesebilirsem. İzle. İzle. Öl lan. Anam. Adamın bir canı kaldı lan. Dolandırıldık lan. Oğlum çok da iyi oynamıştım ha. Lancelot Lancelot gibi kesiyordum. Neyse olsun. İyi oynadık. Önemli olan bu arkadaşlar. Ben neye sinirliydim? Ha araba lan eşek lan. <laughs> Kovalayışı gördünüz mü? <laughs> Dönüyor dolaşıyor çarpamıyor. Bir daha dönüyor dolaşıyor çarpamıyor. En son kule altı giriyor. Beni kesmeye çalışıyor. Bak eşeğe bak sen. Oğlum bu adam beni tanıdı falan mı acaba da fokus atmaya çalışıyorlar? Harbiden anlamadım ha.
Bekle. Gel bakayım oğlum. Oha! Oha! Oğlum var ya bak harbi delleneceğim ha. Harbiden delleneceğim. Sakin. Sizin şimdi hoşunuza gidiyordur değil mi? <laughs> Zevk alıyorsunuz değil mi şimdi? Gerçekten kudurdum şu an. Bana kışkırtma çekiliyor şu an. Yardım edin. Bak bak arabaya bak. Oğlum karşı arabalar hep böyle manyak oynuyorlar.
なぜか月を見ていると懐かしい気持ちになる。
Durumlar sıkıntı. Bütün ölüşlerim arabaya sanırım. Ya da bütün zorlanışlarım diyeyim. Tuttum onu. Çok güzel oğlum. Bekle. Lord'un canı. Ya çocuk. Oğlum sen şaka mısın? Yine bana geldi araba. Gel de kudurma. Lancelot ikidir bir can kaçıyorsun. Canın gözükmüyor lan. Al. Al araba. Öyle yanından adamı tutuveririm. Güzel. Çok çok hırslandım şu adama var ya. Kes şunu. Şunun ağzına vur. Tamam güzel. Oh be. Birazcık hıncım azaldı. Tam bitemez. Çok pis sinirlendirdi çünkü. Ama az bir şey iyi geldi bu kill.
アビスには悪魔だけじゃなく
Şimdi şunu da bir alalım.
人もいるのよ。
Şöyle Lancelot'u kesip Lord'a girsek güzel olur. Ama Lancelot ölmüyor. Adam ölmek istemiyor. Yapacak bir şey yok. Efsunlanmış. Gözükmezsen. Tamam izle izle. Yerim çok iyi. Allah araba gidiyor takım gördünüz. Şu an önümdeki çalı da olabilir. O yüzden az bir şey beklemeliyim.
好きなのはイケメンだ。
Miştir. Tamam. Yolladım oğlum. Kimseye gelmiyor. Gel bakayım araba buraya. Gel bakayım. Sen hayırdır lan? He, çık lan. Çık lan. Terbiyesiz. Oh be. Ben kestim ya daha da rahatladım. Güzel. Çok güzel oğlum. Budur takım. Yeni Lord'u alalım. Maçı bitirelim. Yoksa o araba bir kere daha bana bir şey yaparsa <laughs> ben harbiden kudururum. Bu sefer kendimi tutamam. Okey. Ama maçı bitiremeyebiliriz. Adamların inhibitör kuleleri duruyor.
懐かしい気持ちになるの。
Uzağıma bastılar.
Gel lan buraya. Beni mi ölmeyeceksin? Bunlar beni kovalayacak ha takım. E gel. Bak hala kovalıyorlar. Araba geldi. Oh. Az daha gidiyordum arabaya. Bak işte. <laughs> Tövbe tövbe. Selamun aleyküm. Tıs. Öldü o. Aman çaresizlik. <laughs> Benim çaresizlik nasıl ama? Harbiden çok çaresiz kaldım orada. Neyse arabadan intikam aldım. Bir kere ben kestim. Odette'i de kestim. Bence görev başarılı. <clears throat> Bunlar oyun hak etmiyor diyor. Kendisi 0'a 5. <laughs> Sen çok hak ediyorsun. Sen var ya abo. Of yani 1 vs 9 atmış adam da böyle. Tek başına oynuyor, bize karşı duruyor böyle. Of arkadaşlar. Bak gidiyor bir de maçı satıyormuş gibi davranıyor ya. Sanki orada durursa maç bitmeyecek gibi. Allah'ım yarabbim ya. Şey güya ne yapmaya çalışıyor biliyor musunuz? Hep fidledi. Baştan beri sattı ha. Yoksa 0'a 5 oynamaz ha arkadaşlar. Aynen kardeşim. Biz de yedik. Neyse güzel, aksiyonlu bir maçtı. Birazcık benim kudurduğum bir maçtı gerçekten de. Yani bu sefer de ben kışkırdım. Tebrikler araba. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm